Evet. Mangal sefamız böylece, mangalımız şu anda. Evet. Tamamen böyle. Teknemiz adı Nil. Nil torunumun adı. Evet. Bu bizim hem keyif hem balıkçı teknemiz oluyor. Şu an koyda böyle bir, burası Meral Koyu. Buranın adı Meral Koyu. Evet, koyun sahibi de burada. Afiyet olsun Meral Hanım. Burada neler söyleyeceksiniz? Neler söylemek istersiniz?
Çok açım şu anda.
Afiyet olsun.
Tamamen yemeğe odaklanmış durumda.
Afiyet olsun. Maşallah. Menü de süpermiş. Evet. Burası Meral Koyu. Buraya sadece karadan gelebilen biziz. Pardon, denizden gelebilen biziz. Karşı tarafta Emel Sayın Koyu var. Oraya araçtan giriliyor. Fakat buraya giriş yok. Burası böyle bakir bir yer. Biz burada yemeğimizi yiyip şu dağın arkasında evimiz var, oraya geçiyoruz. Herkese Meral Koyun'dan saygılar, sevgiler.